Havada bile bir burukluk var bugün, tıpkı içim gibi. Onun da yüzü gülmüyor, tıpkı benim gibi. Bugün yağmur da ağlıyor, tıpkı gözyaşlarım gibi. Delice boşalıyor sanki buluttan yağmur, tıpkı gözlerimden boşalır gibi. Demek ki bir tanem yağmur da ağlıyor, tıpkı sevdam gibi. Dört duvarımın adı sen, açtığım her kapı sen, adım adım sen, nefes nefes sen. Peki her yer böylesine senken nerdesin sen? Neden sensizim ben?